Herkese merhaba. Bugün Excel'de aralıklar ve dolaylı işlevlerinden bahsedeceğiz. Bu iki işlevde Excel'de arama ve başvuru fonksiyonları içerisinde yer alan iki işlev. Şimdi tablomuza bakalım. Burada 2020 yılı toplam kira hasılatları başlığı altında her bir satış temsilcisinin her ay kırılımındaki rakamları görünüyor. Şimdi bizim buradaki amacımız yine aylara göre her bir satış temsilcisinin ayrı bir alanda dinamik olarak satış miktarlarını getirmek. Bu tabii ki normal şartlarda düşey ara, yatay ara ve indis kaçıncı gibi fonksiyonların kullanılarak yapılabilmesi gerektiren bir işlem. Ama bunların haricinde aralıklar ve dolaylı işlevlerini bugün öğreneceğiz ve kullanacağız. Satış temsilcilerine ait değerleri de getirmiş olacağız. Şimdi aralıklar işlevine bir bakalım. Aralıklar işlevi nedir diyecek olursanız şu şekilde. Herhangi bir hücreye mesela atıyorum buradan M1 hücresine gelelim. Ve buradan D aralığını seçelim. D hücresini seçtim. Boşluk bıraktım ve 7. hücreyi seçiyorum. Düzeltiyorum. 7. satırı komple seçtiğim zaman buradan baktığınızda 6444 değeri çıkıyor. Yani bu ne demek? Aralıklar işlevi şu demek arkadaşlar. Bir satır ve sütunun kesişiminde bulunan hücreyi aralıklar işleviyle birlikte getirebiliyoruz. Yani bize burada yaptığımız işlemde D kolonu ve 7. satırı komple seçtiğimiz zaman bu kesişim noktası neresi ise Excel direkt onu getirebiliyor ki dolayısıyla biz de buradan her bir satış temsilcisinin aya göre satış miktarını bulabiliyoruz. Bizim burada yaptığımız D kolonunda yani Şubat ayında 7. kolon kimmiş? Cem Zan. Cem Zan'ın Şubat ayındaki satış miktarını bulmuş olduk. Bunu değiştirirsek mesela bakalım buradan Şebnem Ilgaz'ın Mart ayındaki satışlarını bulalım ya da Haziran olsun. Buradan ne yapmamız lazım? Eşittir. Haziran kolonu nerede? H kolonunda ki bunu birleştir ortala yapmışız. Bunu kaldırmak lazım. Buradan hizalama kısmından seçim arasında ortala dedim. Tamam. Şimdi kolonumu seçebilirim. Eşittir buradan H kolonunu seçtim. Boşluk bırakıyorum. Buradan Şebnem Ilgaz'a bakıyorum. 11. satırda olduğu için 11. satırı seçiyorum. Ve bakın burada dikkat ederseniz kesişim noktasında 4395 değeri yazıyor. Excel bunu aralıklar işleviyle bulmuş oluyor. Enter yaptığımda da M1 hücresine bu değeri getirebilirim. Şimdi bu yöntem tabii ki kullanılabilir ama biraz zahmetli. Tabii ki çünkü uzun veriler olduğu zaman bir tablonuz içerisinde 1000 satırlıkta veya da 2000 satıra kadar giden uzun verili bir tablo olduğu zaman onu tabii ki aralığı seçmek bayağı bir zor olacaktır. Dolayısıyla bunu kullanımı için dolaylı işlevleri biraz daha mantıklı görünüyor. Şöyle ki buradan silelim değerimizi. Dolaylı işlevine baktığımız zaman da dolaylı şu demek aslında.
Excel'de bir hücreye değer yazıyorum ve o değere bir ad tanımlıyorum. Ve o adı gelip farklı bir hücrede yazdıktan sonra dolaylı fonksiyonun içerisinde o ad yazılan hücreyi kullanırsam ben o ad tanımlanan hücrenin değerini ben getirebiliyorum Excel'e dolaylı fonksiyonuyla. Yani şöyle basitçe bir örnek yapalım. Buraya ben 500 yazayım. Daha doğrusu 5000 yazalım. Ve buraya da bir ad tanımlayalım. Excel olsun. Şimdi M1 hücresi burada M1 yazmıyor. Dikkat ederseniz Excel diye yazıyor. Şimdi ben bu Excel'i gelip mesela bu hücreye yazarsam ki yazdım. Ve buraya da dolaylı diyorum ve başvuru metnimiz burada ad tanımlanmış olan hücrenin adı. Yani Excel. Excel'de burada C19 hücresinde yazıyor. Ben buradan C19 hücresini dolaylı işlevinde başvuru metni olarak esas aldığım zaman bakın Enter yapıyorum. 5000 değeri karşıma gelmiş oldu. Yani ben bu 5000 değerini burada dolaylı işlevinde kullanarak farklı bir hücreye de getirtebiliyorum. Öncesinde kaynak hücreye verilen adı Excel'de farklı bir hücreye yazdırmam lazım. Buraya Excel ismini verdim. Excel adını geldim. Excel'de farklı bir hücreye yazdım. C19'a yazdım. Ve buraya da değeri getirmek için dolaylı işlemini kullandım. Dolaylı C19 hücresi. Yani C19 hücresindeki ismi al ve o isim hangi hücreye aitse onun değerini getir diyor. Dolaylı işlevi de bu şekilde. Şimdi bu değer getirmeleri, satış miktarlarını değer getirmelerini dolaylı işleviyle yapalım. Onu nasıl yapacağız diyecek olursanız ad tanımlamamız lazım. Şimdi bu tablo içerisinde ad tanımlamanın kısa bir yolu var. Nasıl diyecek olursanız öncelikle tabloyu seçelim. Tablomu seçtim ve bakın burada üst menüde formüller kısmına geliyorum ve seçimden oluştur diyorum. Seçimden oluştur, seçmiş olduğunuz veriler içerisinde ad tanımlama yap demek. Ve burada değerden ad oluşturma konumu kısmına geldik. Burada üst satır ve sol sütunu seçiyoruz. Nedeni şöyle. Burada seçmiş olduğunuz verilerden ad kaynakları neresi olsun diyor Excel. Yani ben hangi adları vereceğim? Ben diyorum ki üst satırda seçmiş olduğum verilerde üst satırda bulunan verileri ad olarak tanımla ve sol sütunda seçmiş olduğum verilerin en sol tarafında yer alan sütunlarda bulunan verileri ad olarak tanımla. Buradan Ocak'tan Aralık'a kadar olan ayları ve aynı zamanda buradaki satış temsilcilerimi ad olarak tanımlamış olacak Excel. Zaten ona göre aralığı da kendisi belirliyor. Yani Ocak ismini bu değerler için ad tanımlayacak. Ümran Acar mesela bu 5. satırda yer alan yatay bir şekildeki rakamlara Ümran Acar adını otomatik olarak Excel kendisi tanımlayacak. Tamam dediğimde ad yöneticisine geliyorum. Bakın buradan otomatik olarak adlar belirlenmiş oluyor. Ki buradan eski kayıtlarımız var, onları silelim.
Baktığınız zaman bütün kayıtlar burada mevcut. Şimdi dolaylı işlevini yapalım. Buradan ekstra bir 4 satır açıyorum. Ve bu hücrelere de bir veri doğrulama yapalım. Veri kısmına geldim. Veri doğrulama. Listeden kaynak kısmına temsilci adlarını getirelim. Buraya da bir veri doğrulama yapalım. Buraya da ay isimlerini getirelim. Liste dedim. Bu şekilde iki işlemi de yapmış oldum. Şimdi E1 hücresine geldim. Buradan eşittir dolaylı diyorum. C1 hücresi. Boşluk bırakıyorum. Bir dolaylı daha kullanıyorum. Bu sefer başvuru metnim D1. Enter yaptığımda herhangi bir değer gelmedi. Çünkü C1 ve D1 hücreleri boş. Ama buradan mesela Cemza'nın ben Mayıs ayı satışını bulmak istersem yine bir değer çıkmadı. Kontrol edelim. Evet, buradaki hata şundan kaynaklı arkadaşlar. Bu da bir dikkat etmeniz gereken nokta. Şöyle söyleyeyim. Şimdi dolaylı işlevinde ad tanımlarken Excel burada ad yöneticisinde dikkat ederseniz isim ve soy isim arasında alttan tire bırakmış. Yani biz burada tablo içerisinde isim ve soy isim arasında boşluk bıraktık. Ama Excel ad tanımlarken burada isim ve soy isim içerisinde bir alttan tire bırakıyor. Dolayısıyla bizim burada verilerimizi buradan seçiyorum ve her birine alttan tire koyacak şekilde dönüştürmem lazım. Şimdi şöyle yapalım hemen. Buraya Acar yazalım. Ctrl E yapalım, hızlı dolduralım. Buraya da Ümran yazalım. Buraya da isimleri hızlı doldurtalım. Ve bunları aralarda alttan tire olacak şekilde birleştirelim. Bunun için birleştir formülünü kullanmam lazım. Bu hücreyi seçtim. Alttan tire koyuyorum araya ve B9 hücresini seçtikten sonra Enter yapıyorum. Bu şekilde hücrelerimi birleştirmiş oluyorum. Ctrl D yaptığım zaman hızlı kopyalama kısa yoldur arkadaşlar. Diğer hücreleri de kopyalamış oldum. Şimdi buradan baktığınız zaman veri doğrulama ile yapmış olduğum değerler değişti. Bakın hepsi alttan tire ile ayrılmış durumda. Mesela buradan Ertan Uğur'u ben seçtiğim zaman 5799 Mayıs ayının satışı olarak karşıma çıkmış oldu. Yani burada dolaylı işleviyle Excel'in yapmış olduğu şu. Ertan Uğur'u zaten ad tanımlama olarak bu aralığı seçmişti.
Mayıs ayına baktığımız zaman da Mayıs ayının aralığında burası seçti ve bakın dikkat ederseniz seçmiş olduğum verilerin kesişim noktası 5799 TL olarak karşıma çıkıyor. Ben burada dolaylı işleviyle buraya dinamik olarak getirmiş oluyorum. Değerlerimizi değiştirelim. Şebnem Ilgaz Mayıs ayında 8762. Bunu Temmuz ayı yapalım mesela. Bakın Şebnem Ilgaz'ın Temmuz ayında herhangi bir satışı bulunmuyor. Bu şekilde aralıklar ve dolaylı işlevlerini kullanarak dinamik bir şekilde veri getirmeniz mümkündür. Arama ve başvuru fonksiyonlarının bir diğer türü de aralıklar ve dolaylı fonksiyonlarıdır. Videomuz bu kadar. Daha fazlası için lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlarınızı ve beğenilerinizi videolarımıza bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.